Hepinize merhaba, Kolaçan'a hoş geldiniz. Bu videoda motosiklet hırsızlığıyla ilgili konuşacağız. Biliyorsunuz ülkemizde motosiklet hırsızlığı başımızın belası. Gün geçtikçe de artıyor, artmaya da devam ediyor. Bir türlü önlem alınamıyor. Yasalar bir yerde tıkanıyor. Artık adam alışmış giriyor çıkıyor. Ama bir nebze de olsa biz de suçluyuz bu konuda. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Adamlara biraz açık kapı bırakıyor gibi oluyoruz. Bazı arkadaşlarımız özellikle. Alıyorsunuz motoru, bırakıyorsunuz, hop çekip gidiyorsunuz. Ne oldu? Allah'a emanet ettim. Tamam, Allah'a emanet de eşeğini sağlam kazığa bağla, komşunu hırsız tutma. Böyle bir atasözümüz var. Sen kendi önlemini alacaksın. Bir diğer atasözü de nedir? El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Motoru çaldırdığınızda paylaşılır ama sosyal medyada öyle işte paylaştım geçti. Kimse sokakta şu şunun motoru muymuş acaba diye aramaz. O yüzden kendi motorunuza kendiniz sahip çıkacaksınız. Ne gibi önlemler alabiliriz? Çalınmadan önce neler yapabiliriz? Çalındıktan sonra neler yapabiliriz? Çalınmaması için neler yapabiliriz gibi bilgiler vereceğim size. Birçok yerde rastladığınızın dışında böyle küçük ufak ama çok önemli tüyolar da vereceğim. Bu konuda motosikletimizi nasıl koruyacağımızı bu videoyla birlikte az çok öğrenmiş olacağız. Şimdi bu hırsızlıkla ilgili kendi kendime araştırma yaparken bu videoyu nasıl yapayım, nasıl kurgulayayım, nasıl anlatayım, neler anlatayım diye düşünürken, hazırlığı yaparken bir takipçimizden Ferit Peker'di ismi yanlış hatırlamıyorsam, bir takipçimizden mesaj geldi. Kendisi hırsızlıkla alakalı video yapmamı istedi ki ben de tam ona hazırlanıyordum zaten. 80 bin liralık bir motosiklet almış ve aldığının ertesi günü çaldırmış. Bununla ilgili başı çok ağrımış. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Buradan da şu an ekranda fotoğrafını da görüyorsunuz. Yine yanlış hatırlamıyorsam 1000 arardı. Görüyorsunuz, sağda solda görürseniz açıklamaya numarasını da yazarım. Olur da denk gelirseniz ki inşallah parçalamadılarsa kendisine haber verirsiniz. Buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Bunu da arada söyleyeyim dedim. Şimdi hepimizin bildiği gibi bir motosiklete bütçe ayırıyorduk alacağımız zaman. Bir de ekipman ayırıyorduk. İki parçaya bölüyorduk. Şimdi bunu üç parçaya böleceğiz. Motosiklete ayrı para ayıracağız. Ekipmana ayrı para ayıracağız. Bir de motosiklet hırsızlığına karşı alacağımız işte kilitli, alarmlı, GPS'ti ki bunları birazdan anlatacağım. Onlara da ayrı bir para ayırmamız gerekiyor maalesef. Şimdi motoru aldık. Geldik motoru hayırlı uğurlu olsun aldık. Çim içime sığmıyor. Kapıya koydum. Ne yapacağım? İlk yapacağımız şey çok önemli. İlk yapacağımız şey motosikletimizin fotoğraflarını çekmek. Çok basit gibi görünse de motora geldiniz, aa bu benim motorum deyip böyle şak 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 kendi fotoğrafınızı çekmeyin.
Alacaksınız makineyi, motorunuzun her köşesinden sağ, sol, ön, arka detaylıca fotoğrafını çekeceksiniz ki Allah korusun olur da çalınırsa paylaşacağınız zaman şu benim motorum, şöyle şöyle özellikleri var diye sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Niye buna özellikle değindim ilk olarak? Bana mesajlar geliyor. Abi motorum çalındı, paylaşır mısın? Fotoğraf şöyle yapmış motora. Şöyle çekmiş şimdi. Şöyle fotoğraf çekmiş. Motorun sadece şurası görünüyor. Tamam paylaşayım da insanlar bunu nasıl tanıyacak ki motoru? Önce motorun dört bir yanından fotoğrafı çekin. Telefonunuzda, bilgisayarınızda bir saklayın. Hatta sonrasında motor aldığınızda olabildiğince çeşitli aksesuarlar takın. Jant şeridi olur, kendinize özgü. Tank pet olur, yan pet olur, ayna olur. Ya hiçbir şey bilmiyorsanız şuraya bir besmele, ne bileyim bir nazar boncuğu, ne bileyim haç, artık neye inanıyorsanız. Belli bir şey yapın ki motorunuzun başına bir şey geldiğinde benim motorumun şurasında şu var diyebilirsiniz. Bu çok önemli. Gelelim ikinci maddeye. Yine yaptığımız en büyük yanlışlardan bir tanesi. Motosikletimizi aldık, ekipmanımızı aldık ama ufak tefek eksiklerimiz var. Yana yatırdım, ayna kırıldı ya da bana bir granaj lazım. Ne yapacağız? Sosyal medyaya bakalım. Hop 2000 liralık granajı atıyorum. Adam 300 liraya satıyor. Ben onu aldım. Kendi kendime dedim ki ben çok sivri zekalıyım. 2000 liralık granajı 300 liraya aldım. Demiyoruz ki bu adam bu granajı bu paraya niye satıyor? Bir insan 2000-3000 liralık malzeme 100-200 liraya, 500 liraya niye satar? Ya da başka bir parçayı ikinci el alırken soruyor muyuz? Nereden geldi? Nereden çıktı? Kimden söküldü? Nereden alındı, satıldı? Mümkün olduğunca ikinci el parça alırken dikkat ediyoruz. Tanıdığımızdan alalım. Bildiğimiz, güvendiğimiz birinden alalım. Öyle bilmediğimiz adam getirmiş. Çok vardır görürsünüz. Yine atıyorum işte hani R25 göstergesi satılık. Elinde fazla vardı satıyorum. Yani bir insanın elinde niye <laughs> R25 fazlası olur ki yani? Alacağınız zaman ikinci ellere dikkat edin. Çünkü alıyorlar, parçalıyorlar. Onları yine kime satıyorlar? Yine bize satıyorlar. Biz de alıyoruz, satıyoruz. Adamların işini arttırıyoruz açıkçası. Bir de buna biraz dikkat etmek gerekiyor. Yine birçoğumuzun dikkat etmediği ama yine çok önemli bir konu. Ne yapıyoruz? Sosyal medyada paylaşım yapmayı çok seviyoruz. Popüler olmayı, fenomen olmayı çok seviyoruz. Attığımız fotoğraf çok like alsın. Çok istiyoruz yani böyle herkes beni tanısın. Bakın benim fotoğrafım çok şekil çıkmış. Bakın nasıl fotoğrafım var. Garajdan çıkıyorum. Sokağımda selfie. Evimin önünde poz. Ne oldu? Hop hırsız geldi aldı gitti. Arkadaşlar sosyal medyada fotoğraf paylaşırken mümkün mertebe evinizden uzakta bir yerde paylaş. Garajı göstermeyin, evinizi göstermeyin, sokağınızı göstermeyin. Bir olur, iki olur, üç olur. Ondan sonra hop alır giderler. Yani adamın çalmayacağı da varsa adamın gözüne sokarsan sürekli gruplarda. R25 var yanımızda. Ben bunu yeni aldım. R25 grubuna attım, hop alırım bir ho. Gelsin ho'lar. Ondan sonra <laughs> ho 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 motor yok.
Allah belasını versin motorumu çalmış. E sen davet ettin hırsızı. Sen dedin gel bak ben yeni aldım. Hayırlı uğurlu olsun bölüşelim. Ne yaptın? Kendini aldıydın, bir devlete aldıydın. Kendininki fazla geldi, hırsıza verdin. Her yerde paylaşmayın. Motosikletinizi en güvenli bırakacağınız yer kapalı garaj. Bu bariz, kapalı garaj olursa biraz daha kafanız rahat eder. Güvenlik olursa, kamera olursa kafanız rahat eder ama kapalı garajınız yoksa, binanızın içine sokamıyorsanız rica edebilirsiniz. Yan bina, karşı bina. Gerekiyorsa biliyorsunuz aylık aidatlar oluyor binaların. Verin yan binaya, yönetime teklif edin. 50 lira fazla verin her ay, ne olacak? Adamların garajını kullanın. Yakınlarda bir yerde bir site vardır. Güvenlikli bir yer vardır. Oralara bırakırsanız çok daha iyi olur. Hırsızlık konusunda alacağımız önlemlerin temel noktası, ana fikri ne? Hırsıza mümkün olduğu kadar zorluk çıkarmak. Hırsız isterse açar. Milyon tane kilit takın. Eğer gerekli ortamı sağlıyorsanız hırsız her türlü çalar. Hırsızın açamayacağı kilit yok. Bu yüzden işini zorlaştıracağız. Bir saniye bir saniyedir. Disk kilitlerimiz var. Şuraya takıyorsunuz. Mümkünse alarmlı olsun. Alarmlı ve dokunduğu zaman ötüyor. Yani 100 liradan başlıyor. 1000-2000 liraya kadar gidiyor. Paranız varsa alın 1000-2000 lira. 40 bin 50 bin lira motora verip de 1000 lira zincirden kaçıyorsanız yazık olur. Ama 100 liralık bir kilit alsanız da hiç yoktan iyidir. Zincir alacaksınız. Kalın zincir. Mümkün olduğunca şaseden uzunsa eğer, şu şaseden, orta göbekten, ayaktan, çataldan, nereden bağlayabiliyorsanız, yani böyle aralardan geçirip ön lastiği bağlıyor, lastiği bırakıyor, motoru çalıyor. Ya da arkaya bağlıyor, ön lastiği çalıyor. Mümkün olduğunca hem arkaya hem ön. Lastikten de bağlarsanız, şaseden de bağlarsanız hiç fark etmez. Zinciri biraz havada dursun ki hani makasla gelirse adam yere dayayıp gücünü alamasın. Havada dursun. Mümkün mertebe buradan bir demire, bir ağaca, bir yere sağlam bağlayın. Ya da yere böyle çakabileceğiniz malzemeler var. Onlardan yapın. Çok daha sağlıklı olur. Bunların dışında yine alabileceğimiz önlemler, alarmlı disk kilidinin dışında alarm. Bak bunların hepsini de yapabilirsiniz. Bunların içinde ekonominize, ekonomik durumunuza göre yapabileceklerinizi de yapabilirsiniz. Alarm, GPS cihazı en önemli şeylerden bir tanesi. GPS cihazı 200 liraya da var, 2000 liraya da var. Tamamen size kalmış özelliklerini araştırmak. Ama onda yapmanız gereken en önemli şey, arkadaşınıza dahi söylemeyeceksiniz GPS taktığınızı. Bugün iyi olduğunuz adamla yarın kötü olabilirsiniz. Arkadaşım, dostum, kardeşim falan filan. Bunlar bir yere kadar, kimseye söylemeyin. Yerini en azından kimseye söylemeyin. Ya da bir arkadaş ortamında böyle motorcular hep beraber toplanmışsınız. Ya GPS taktırdım, koltuğun altına koydum. Övünmeye gerek yok. Nereye koyduğunuzu söylemeyin. Ne olur ne olmaz. Bunlar küçük ama önemli detaylar. GPS'te taktırın. En azından çalındığı anda da hemen takibini yaparsınız. Bunları da yaptınız. Dediğim gibi ya hiçbir şey bulamadınız. Paranız yok. Zar zor. Yani o an için para bulamadınız. Hiçbir şey yapamadınız. Yani belki komik gelir ama bir tane urgan bulun. Bir tane ip bulun. Bak ne diyorum? Hırsıza bir saniye bir saniye. 4 tane motor var. Hırsız geldi. Urganla da bağlasanız boşta olanı alır. Niye onunla kesmeyle uğraştın ki? Anlatabiliyor muyum? Buradaki olay hırsızı bir iki saniye daha geciktirebilmek.
Önemli olan bu. Gelelim normal zamanlarda park edeceğiniz yerlere. Motoru nereye park edeceğiz? Motoru bir, kesinlikle kamera önleri, bankanın önü, banka karşısı görebileceği bir yer. İşte büfe varsa büfenin önü. En önemli nokta etrafta, merkezden bahsediyorum tabii, bu kalabalık çarşılardan falan bahsediyorum. Etrafta kuryeler varsa, kuryeler motoru nereye dizmişlerse siz de gidin oraya dizin. Genelde kalabalık mekanlarda, bir caddelerde falan şey olur. Kebapçılar, dönerciler, pizzacılar olur ya, motorları dizerler. Siz de gidin onların yanına bırakın. Böyle benim motorum R25'te 600 arar, benimki binlik, benimki Harley derseniz yarın Harley'iniz olmaz, 50 cc'ye binersiniz. O yüzden ayrı koymak yerine onların yanına koyun. Onlar çünkü sürekli giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Dönerci sürekli bakıyor, <laughs> gözü dışarıda çünkü. Ne kadar göz önünde bulundurursanız o kadar çalması zor olur. Gittiniz, herkes buraya dizmiş. Siz gittiniz köşeye bıraktınız. Hırsız gider sizinkini çalar. Niye burada kendini riske atsın? Çünkü 5 motor var. Birinden birinin sahibi gelebilir. Onun yerine gider köşedekini, kimsenin görmeyeceği bir yeri. Makasla da zorlar. İşte ne bileyim tornavidayla da levyeyle de zorlar. O yüzden herkesin bıraktığı yere bırakmaya özen gösterin. Bir de branda meselesi var tabii. Üzerini örteceğiz. Üzerini örteceğiz ki altında ne olduğunu bilmesin hırsız. Dedim ya, kalabalığa bırakın. 4-5 tane varsa oraya bırakın. Önleminizi alın. Hırsız geldi. En önlemsiz, en çok sirkülasyonu yedek parçası satılan, en çok ikinci eli hızlı olan motorları çalar. Mesela R25, mesela MT25, mesela 600 arar, 1000 arar. Bunun gibi motorları çalar. Niye? Elden çıkarması kolay. Şunu parçalasın adam, bir hafta içinde bütün parçayı eritir. İlk başta söyledim çünkü alıyoruz yani. Hırsız gibi düşünün. Keşke bir hırsız arkadaşımız olsaydı da çağırıp konuştursaydık. Var da çağırmadık. <laughs> Teklif ettik de kabul etmedi. <laughs> Kabul etmedi. Brandayı örteceğiz ki gelip de altında ne olduğunu bilmesin. Yani ha bu iyiymiş, iyi motormuş, kötüymüş, alarmı var mı yok mu riske girmez. Branda olursa güzel olur. Bütün bu önlemlerin dışında zinciri taktık, kapalı garaj, şu bu falan filan, Allah korusun çalındı. Çalındıktan sonra hani Allah korusun geçmiş olsun. Yani yapacak hiçbir şey yok. Karakola gideceksiniz. Hep polislere de kızıyoruz ya işte hiç ilgilenmediler, bir şey yapmadılar. Kamera vardı gelip bakmıyor. Polis onun kafasına göre gelip alamıyor. Onlar biraz daha uzun işler. Eğer ki motorunuzu bir site bahçesinden, bina otoparkından, şuradan buradan çaldılarsa kat mülkiyeti kanunu diye bir kanun var. Ben bunu size söyleyeyim. Detaylara girersem video bayağı bir uzayacak. Kat mülkiyeti kanunu açın internetten okuyun. Özetle diyor ki işte bir sitenin, bir binanın otoparkında gerekli önlemleri sitenin yönetiminin almış olması gerekiyor. Eğer almıyorsa, güvenlik, kamera, şu bu gerekli önlemleri almıyorsa onun sorumluluğu bana aittir diye bir yasa var. Kat mülkiyeti kanunu. Siz bunu bir açın, araştırın. Olur da motorunuz çalınırsa, malınır, böyle bir şey olursa avukatla da görüşün ki bunun bir sürü örnek teşkil eden davaları var. O şekilde bir yol izlersiniz. Yasayı da bilmeyenler varsa değineyim dedim. Allah korusun. Başınıza gelirse işinize yarar. İnşallah öyle bir şey kullanmak zorunda kalmazsınız ama öyle bir şey olursa da onu araştırmanızı tavsiye ederim. Söylemeden geçmeyeyim. Yine son olarak aklıma geldikçe söylüyorum. Hırsızlar genelde tek bir kilitte ya da iki kilitte ustalaşır. Yani hırsızın Usta olduğu bir kilit mekanizması vardır. Çok kolay açar ama hepsinde usta değildir. Tabii ki yine zorlasa açar ama usta olduğu bir iki kilit vardır. Öne aynı kilidi, arkaya aynı kilidi, ortaya aynı kilidi almayın. Farklı olsun. Farklı farklı kilitlerle kilitleyin ki hırsızın da işi zorlaşsın. Aklıma gelen bu kadar. Sizin de anlatmak istediğiniz, başınıza gelen hırsızlık olayı şeyler varsa alta yazabilirsiniz, yorumlara yazın. Biz de okuyalım, hepsini okuyorum, cevaplıyorum. Sorunuz varsa yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Katıl butonundan kanalımıza ve yayınlarımıza destek olabilirsiniz, katılabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.